Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda eğitim videosu olacak, başlıkta gördüğünüz gibi. Bu işlemi yapmak istiyorsanız ve gerçekten kusursuz bir şekilde yapmak istiyorsanız videoyu atlamadan, yani ileri sarmadan dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü anlatacaklarım sizin için önemli. Şimdi arkadaşlar, e, yapacağım işlemi yapamayan arkadaşlar olursa, başaramayan arkadaşlar Instagram'dan benimle iletişim kurabilirler. Açıklamalara ve yorumlara kullanıcı adımı bırakıyorum. Zaten ekranda gördüğünüz gibi e, kullanıcı adım da yazıyor. on bin takipçim var. Bundan başka da bir hesabım yok. Bu arada da istediğiniz kişinin Instagram'ına, WhatsApp'ına sızma işlemimiz mevcut. Örneğin kız arkadaşınızın, erkek arkadaşınızın Instagram, WhatsApp'ta kimlerle konuştuğunu görmek istiyorsunuz. Onun haberi olmayacak bir şekilde sürekli takip etmek istiyorsunuz. Böyle bir işlemimiz mevcut. Detaylı bilgi için ben de buradan iletişim kurmanız yeterli olacak. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Video geçmeden önce de şunu belirteyim. Kanala abone olup bildirimleri açarak her hafta bir tane eğitim videosu gelecek. Çalınan hesabı kurtarma veyahut da hesap çalma, kapanan hesabı açma vesaire. Bu videolardan da bildirim gelince size izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. O yüzden abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlar formumuza giriyoruz. Bu formun açıklama kısımlarına linkini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, çok basit. Şimdi burada arkadaşlar bu formu zaten girdiğinizde size Türkçe olarak girecek. Aşağıda dil kısımları var. Bu dil kısımlarından bunu İngilizce yapacaksınız. English U K diye. Daha sonra buraya arkadaşlar Instagram'daki kişinin ismini soy ismini yazıyoruz. Örneğin ben yazayım. Ben ismimi soy ismimi yazdım. E-mail adresini de arkadaşlar sizin kendinize ait bir tane mail yazmanız gerekli. Çünkü hesabın şifre yenileme bağlantısı bu mail üzerinden gelecek. Yani buraya yazdığınız mail gerçekten çok önemli. Şimdi ben buraya bir tane sallama mail yazdım arkadaşlar size gösterme amaçlı. Daha sonra e, username kısmına da şurayı hemen düzelteyim. Username kısmına da Instagram'daki kişinin ismini soy ismini yazıyorsunuz. Bakın en başa kişinin e, ismini soy ismini yazıyorsunuz. İkinciye kendinize ait mail. Üçüncüye de düzeltiyorum. Kişinin kullanıcı adını yazıyorsunuz. Instagram'daki kullanıcı adı neyse. Ben kendi kullanıcı adımı yazdım. Buraya arkadaşlar sallama bir tane numara girin. Bu numaranın hiçbir önemi yok. Önemli olan buradaki açıklamalar kısmı arkadaşlar. Ben hemen size açıklamalar kısmını da göstereyim. Burayı İngilizce yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben size e, gösterme amaçlı göstereceğim. Siz e, içinden bir iki satırı değiştirerek yapabilirsiniz. Çünkü bu videoyu izleyen kişilerin hepsi aynı açıklamayı yaparsa olmaz. Şimdi şöyle bir açıklama yapacağım. Yazım hatalarını siz zaten düzeltirsiniz. Merhaba Instagram ekibi. Şöyle yazıyorum hemen. Siz düzeltirsiniz orayı. Hesabım çalınmıştır dolandırıcılar tarafından. Hesabıma erişemiyorum. Hesabımı geri almama, şöyle düzelteyim ama çok fazla abarttım. Almama yardımcı olur musunuz? Size mailimi gönderdim.
Lütfen yardımcı olun. Ben burayı salladım biraz, hızlı yazdım video uzamasın diye. Burayı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra forma geliyorsunuz. Şöyle hemen bakalım. Ee, form nerede? Şurada. Daha sonra bu formu yapıştır diyoruz. Bu formu yaptıktan sonra send dediğinizde, ileri dediğinizde arkadaşlar form gönderilecek. Ben göndermeyeceğim çünkü hesap aktif olduğu için. Ee, daha sonra bu maile altmış dakika içinde bir yanıt geliyor. Bu yanıttan hesabın şifresini yenileyebiliyorsunuz. Yapamadığınız, anlamadığınız kısımlar olursa bana bildirmeniz yeterli olacak yorumlarda. Yani aşağıya yorumlara yazmanız yeterli olacak. Elimden geldiğince yorumları yanıtlıyorum. Instagram, WhatsApp, Facebook üzerinde de sızma işlemi için benimle iletişim kurabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olup bildirimleri açarak da kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.